Bey'in yanında çalışmaya başladığımdan beri daha da iyi oldu. İtiraf edeyim, onun hazırladığı ders notlarını bile sık sık okuyorum. <laughs>
Gizli bir öğrencin daha varmış.
Murat'la çalışmak zordur derler.
Benim için değil. Şimdilik her şey yolunda gidiyor.
Henüz sana kızıp bağırmadı yani.
Henüz değil. Ama ilerleyen günlerde ne olacağını bilemeyiz tabii.
Öyle bir şey olacağını sanmıyorum Bahar.
Olsa bile Murat bence yapacağın bir iki ufak hatayı görmezden gelebilir. Senin gibi birini kaçırmak istemez. Değil mi?
Benim zaten hiçbir yere kaçmaya niyetim yok. Kovulmadığım sürece Murat Bey'in yanındayım.
O halde bu ilişki epey süreceğe benzer. Sağlığınıza.
Sağlığınıza. Kahvelerimizi yukarıda alalım Meltem Hanım.
Tabii efendim. Afiyet olsun.
Teşekkürler.
Ben müsaadenizle odama çıkıyorum. Afiyet olsun.
Ve bugün biraz canı sıkkın.
Eskiden bir şeye sıkıldığı zaman piyano çalardı. Sıkıntısını bir nebze olsun atardı üstünden. Ama müziği bıraktıktan sonra iyice içine kapandı.
Bence müziğe tekrar dönecektir. Sadece biraz zaman gerekiyor. Siz hiç merak etmeyin.
Umarım senin dediğin gibi olur.
Murat Bey aşağı inmeyecek sanırım.
Genelde odasından çıkmaz.
İstersen sen yukarı çıkabilirsin.
Bu uygun olur mu?
Neden olmasın? Biraz sohbet etmek ona da iyi gelecektir.
Bizim gibi yaşlılarla yeterince oturdun zaten. <laughs>
Estağfurullah, öyle demeyin.
Hadi Bahar'cığım sen çık. Ben kahveni yukarı yollarım.
Tamam. O zaman ben müsaadenizi isteyeyim. Murat Bey, müsait misiniz?
Tabii, gelsene.
CD mi seçiyordunuz?
Hı hı. Bir önerin var mı? Hangisi o?
Sürpriz.
Artık gidelim mi?
Henüz değil. Bu parça bitmeden hiçbir yere gitmiyoruz. Bir gün beni unutursan...
Selin.
Hayır, dinle. Bir gün beni unutacaksın, biliyorum. Ama bu parçayı sakın unutma, olur mu? Hiç değilse bunu hatırla.
İyi misiniz?
İyiyim.
Özür dilerim. Yanlış bir seçim miydi?
Yo. Sadece...
<clears throat> Kahveleriniz geldi. Nerede içmek istersiniz? <clears throat>
Şöyle bırakabilirsin Nakiye.
Ben istemeden yine yanlış bir şey yaptım sanırım.
Yo. Uzun zamandır dinlemediğim bir şarkıydı.
Ben artık gideyim.
Kahveni içmeyecek misin?
Sizi yeterince rahatsız ettim.
Hayır, lütfen. Rahatsız etmiyorsun.
Teşekkür ederim Nesrin Hanım. Çok güzel bir geceydi.
Bizim için de öyleydi. İlk fırsatta yeniden bekliyoruz.
İyi akşamlar Ethem Bey.
İyi akşamlar.
Aa, Bahar nasıl gideceksin?
Yoldan bir taksi bulurum.
Olur mu hiç öyle şey? Murat bırakır seni. Değil mi Muratcığım?
Gerek yok aslında, gerçekten.
Saat geç oldu. Bu saatte seni yalnız başına yollayamayız.
Ben bırakırım seni.
Zahmet olacak ama peki.
Burası mı?
Evet, şurası. Böyle durabilirsiniz. Teşekkür ederim.
Önemli değil. Okulda görüşürüz.
İsterseniz size bir kahve ikram edeyim.
Çok teşekkürler Bahar. Bir kahve daha içersem gece uyuyamayacağım.
İyi geceler.
İyi geceler.